ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Da bizim bildiğimiz gibi kendisini iyi biliyordur. Biz gerçekten kendisini iyi biliyorduk ve güzel yürekli, güzel bir insandı. Kıymetli arkadaşlar, çok sevdiğimiz, gerçekten çalışkan, kendisi güzel, huyu güzel, ahlakı güzel bir arkadaşımızı bugün alemi berzaha, Hakk'a yürüyen arkadaşımızı yolcu ediyoruz. Bunun burukluğuyla buradayız. Gerçekten biz kendisinden razıydık. İnşallah Rabbim de kendisinden razı olur. Günahlarını bağışlamasını ve yapmış olduğu bütün amellerini hakkıyla ve daha fazlasıyla Rabbimden kabul etmesini niyaz ediyoruz. Burada bulunan arkadaşlarımızın da kendilerine haklarını helal etmesini,
Başka nasıl?